Arkadaşlar merhaba, AYT 4. denemenizin yanıtlarıyla karşınızdayım. 25. soruya baktığımız zaman arkadaşlar, toplanan verilerin birleştirilerek sonuca ulaşılması aşamasıdır. Bu aşamada olaylar değişik açılardan incelenerek sonuca ulaşılır. Dikkat edin, toplanan verilerin birleştirilmesi ve sonuca ulaşması diyor. Yani son aşamadan bahsediyoruz biliyorsunuz. Bizde bir 5D kuralı vardı arkadaşlar. Önce kaynakları tarardık. Ardından tasnif ederdik, yani sınıflandırırdık. Ardından tahlil ederdik, analiz ederdik. Ardından tenkit ederdik, eleştirirdik ve en sonda terkip yani sentez yapardık. Bu nedenle en sonu yani bulunan bilgilerin, toplanan bilgilerin birleştirilmesi dediği için terkip yani sentezi almak durumundayız arkadaşlar. Bu nedenle doğru yanıt olarak Bursa'yı işaretleyebiliriz. 26. sorumuza baktığımız zaman kavimler göçüyle ilgili bir soru arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi bu durumun sonuçlarından değildir? Hunların İtil Nehri'nin batısına geçerek Karadeniz'in kuzeyine gelmeleri bu bölgede bir göç hareketi başlatmıştır. Buna göre Türkler Avrupa'da bir Hun devleti kurmuştur. Doğru biliyorsunuz. Kavimler göçünden sonra Avrupa Hun devleti kurulacak. İlk çağ sona erip Orta Çağ'ın başladığını da biliyoruz. Avrupa'da kilisenin çok önem kazandığını ve skolastik felsefenin de egemen olduğunu biliyoruz. Avrupa'da derebeylik rejimi yıkılmıştır. Hayır, biliyorsunuz kavimler göçüyle birlikte Avrupa'da derebeylik rejimi ön plana çıkacak arkadaşlar. Bu nedenle doğru yanıt olarak Denizli diyeceğiz. Çünkü kavimler göçünün etkisiyle biliyorsunuz ki Roma İmparatorluğu da gelen barbar kavimlerin etkisiyle ikiye ayrılacaktır. Bu nedenle doğru yanıt olarak Denizli'yi işaretleyebiliriz. 27. soru arkadaşlar, İslam tarihi ile ilgili bir soru. Aşağıdakilerden hangisi bu dönemde meydana gelen gelişmelerden birisi değildir diyor. Bakalım isterseniz. Hz. Ali şehit edildikten sonra Kûfelilerin Hz. Ali'nin oğlu Hz. Hasan'ı halife seçmelerine rağmen Muaviye de Şam'da halifeliğini ilan etmiştir. Müslümanlar arasında kan dökülmesini istemeyen Hz. Hasan, Muaviye ile anlaşarak halifelikten çekilmiş ve İslam tarihinde Emeviler devri başlamıştır. Yani burada gördüklerinizden hangisi Emeviler devrinde meydana gelen gelişmelerden değildir aslında soru. Kerbela olayı biliyorsunuz Emeviler zamanında arkadaşlar. İspanya'nın fethi de yine aynı şekilde 711 Kadik Savaşı'nda Tarık bin Ziyad aldı biliyorsunuz Emeviler adına. Halifeliğin saltanata dönüştürülmesi de Emevilerde biliyorsunuz. Çünkü Muaviye'den sonra yerine oğlu Yezid geçecek biliyorsunuz. İstanbul'un kuşatılması da yine Muaviye tarafından Emevilerde biliyorsunuz. Ama Türk-Arap ilişkilerinin gelişmesi biliyorsunuz ki Abbasiler zamanında olacaktır. Bu nedenle doğru yanıt Denizli'dir. 28. soruya baktığımız zaman Yusuf Has Hacip tarafından Uygur alfabesiyle yazılmış Türklerin İslami dönemindeki ilk edebi ürünü olan ve hükümdarlara öğüt veren siyasetname özelliği de taşıyan eser hangisidir diyor. Yusuf Has Hacip'in yazdığı eseri bulmaya çalışacağız burada arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten Divan-ı Lügati Türk Kaşgarlı Mahmut tarafından yazılmıştır. Bu değildir. Şehname Firdevsi'nin bir eseridir. Muhakemetül Lügateyn Alişir Nevai'nindir biliyorsunuz. Divan-ı Hikmet Ahmet Yesevi'nindir. Ancak Kutadgu Bilig zaten biliyorsunuz bizim bu dönemde, yani Türk İslam tarihinde yazılan ilk siyasetname özelliğini gösterir. Onun da adı Kutadgu Bilig'tir ve 28. sorunun yanıtında Ceyhan diyelim. 29. soruya baktığımız zaman arkadaşlar burada Lonca Teşkilatı ile ilgili bir soru olduğunu göreceğiz. İsterseniz bir paragrafı okuyalım. Derste Lonca Teşkilatı konusunu işleyen Serdar Öğretmen, Osmanlı Devleti'nde sanayi ve ticaretle uğraşan kişiler tarafından kurulan Lonca Teşkilatı, Osmanlı kentlerinde ekonomik yaşamın en önemli unsurudur. Lonca Teşkilatı'nın ilkeleri, kökeni Abbasilere kadar giden fütüvvet ahlakına dayanır. Fütüvvet ahlakına göre olgun insan, özverili, haramdan sakınan, disiplinli, cömert, büyüklerine karşı itaatkar ve saygılı olan insanlardır. Lonca Teşkilatı'na kabul simgesel bir törenle gerçekleşir ve teşkilata girene fütüvvet ahlakı aşılanırdı diyerek konuyu özetlemiş. Öğrencilere fütüvvet ahlakına uygun esnaf davranışlarının neler olabileceğini sormuştur. Peki öğrencilerin hangisinin verdiği cevap doğru olduğu söylenemez diyor. İslam'ın getirdiği emir ve yasakları dikkate almak olabilir aslında. Loncanın lideri durumunda olan şeyhlere bağlı kalmak, aynı mesleği icra ettiği esnafa karşı sıkı bir rekabete girmek, ürettiği ya da sattığı ürünlerde toplumun yararını gözetmek ve muhtesiplerin koyduğu çarşı kurallarına uymak. Aslında bakın burada aynı mesleği icra ettiği esnafa karşı sıkı bir rekabet. Burada aslında çok da fazla rekabet ortamı yoktur. Neden derseniz arkadaşlar, çünkü biliyorsunuz malların sürekli kaliteli olması gerekmektedir ve biliyorsunuz narh dediğimiz bir fiyat tespit politikası vardır ve fiyatlar zaten belirlidir. Bu nedenle çok sıkı bir rekabetten söz edemeyiz. Bu nedenle doğru yanıt olarak Ceyhan'ı işaretleyelim. Ardından 30. soruya baktığımız zaman Rusya'nın temel politikası ile ilgili bir soru arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi Rusya'nın bu politikalarına bağlı olarak Osmanlı Devleti'nin kaybettiği yerlerden birisi değildir diyor. Bakalım, Rusya 19. yüzyılda Panslavizm politikası ile büyük çoğunluğu Osmanlı Devleti'nin Balkan topraklarında yaşayan Ortodoks ve Slav toplulukları kışkırtmıştır biliyorsunuz. Hangisi Rusya'nın kışkırtmaları sonucunda elimizden çıkan bir toprak değildir dediğimizde direkt olarak Kırım'ı almalısınız aslında. Çünkü biliyorsunuz Kırım halkı Müslümandır arkadaşlar. Slav topluluk olmaması dolayısıyla da Kırım'ı direkt olarak burada almanız lazım. Kaldı ki zaten biliyorsunuz Kırım Balkanlarda olan bir toplum da değil arkadaşlar. Ya da bir yer de değil Kırım. Ama diğerlerine baktığınızda direkt olarak Balkanlarda olduğunu görebilirsiniz. 31. soruya baktığımız zaman arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin savaştığı Kafkas Cephesi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakalım isterseniz. Rusların yanı sıra Rum çeteleriyle de mücadele edilmiştir. Hayır, aslında Rum çeteleriyle değil, Ermeni çeteleriyle mücadele ediliyor biliyorsunuz ama isterseniz diğerlerine de bir bakalım. Turancılık ideolojisi doğrultusunda açılmıştır. Evet, Enver Paşa'nın burada Turancılığı istediğini biliyoruz. Hani Rusları Kafkaslardan bir şekilde ekarte edip aslında Orta Asya'ya daha rahat ulaşabilme mantığı var. Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda savaştığı ilk cephe Kafkas cephesidir arkadaşlar. Bunu da biliyoruz. Toprak kazandığımız tek cephedir. Evet, biliyorsunuz aslında biz Kafkas cephesini kazanmıyoruz ama Rusya'nın savaştan çekilmesiyle birlikte yenilmiş devlet pozisyonuna girdiğini, bu nedenle de Kars, Ardahan, Batum gibi toprakları bize geri verdiğini biliyoruz. Cephenin kapanmasında Rusya'da Bolşevik ihtilalinin çıkması da kesinlikle etkilidir. O zaman bakın doğru yanıt olarak Adana'yı bulduk arkadaşlar. Dediğim gibi biz Kafkas cephesinde Rusların yanı sıra Ermeni çeteleriyle mücadele ediyoruz. Rum çeteleriyle değil. 32. soruya baktığımızda bir kronoloji sorusu yine arkadaşlar. Bu gelişmelerin kronolojik sıralaması hangisinde doğru verilmiştir diyor. Bir bakalım isterseniz. Mustafa Kemal'in milli mücadele yıllarındaki faaliyetlerini sıralamamızı istemiş bizden. Temsil heyetiyle birlikte Ankara'ya gelinmesi, Salih Paşa ile Amasya görüşmelerini gerçekleştirmesi, son Osmanlı Mebusan Meclisi'ne Erzurum'dan milletvekili seçilmesi ve askerlik mesleğinden istifa edilmesi diyor aslında. Şimdi bakın bunlardan ilk evvela yaptığı şey aslında Amasya Genelgesi'nden sonra biliyorsunuz ki askerlik vazifesinden istifa etmesidir. Yani 4 başta olacak arkadaşlar. Bakın bizim için çok yararlı oldu aslında bunu bilmemiz. İlk önce Amasya Genelgesi'nden sonra vazifesinden <clears throat> biliyorsunuz istifa ediyor. Ardından Salih Paşa ile Amasya görüşmelerini gerçekleştirecek Sivas Kongresi'nden sonra biliyorsunuz. Ardından temsil heyeti ile birlikte Ankara'ya gelecek ve ardından da son Osmanlı Mebusan Meclisi'ne Erzurum'dan milletvekili seçilecek. Yani doğru yanıt olarak Edirne'yi işaretleyebiliriz. 33. soruya baktığımız zaman yine inkılap tarihi ile ilgili bir soru arkadaşlar.
İstanbul Hükümeti temsilcisi Tevfik Paşa'nın Türk milleti adına söz söyleme hakkı TBMM'ye aittir şeklindeki sözü ile İtilaf devletlerinin İstanbul Hükümeti ile TBMM heyeti arasında ikilik çıkarma planlarının bozulduğu konferans. Arkadaşlar bakın, İstanbul Hükümeti'ni temsilen Tevfik Paşa, TBMM'yi temsilen Bekir Sami Bey'in gittiği bir Londra konferansı vardı hatırlarsanız. Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra yapılmıştı bu Londra konferansı. Amaçları bizi birbirimize düşürüp Sevr'i kabul ettirmekti. Lakin Tevfik Paşa'nın kürsüye çıkıp Türk milleti adına söz söyleme hakkı TBMM'nindir demesiyle birlikte konferans biliyorsunuz ki dağılmak durumunda kalacaktı. İşte bu konferans Londra Konferansı'dır arkadaşlar. 34. soruya baktığımız zaman Osmanlı Devleti'nden kalan rütbe ve nişanlar aşağıdakilerden hangisiyle kaldırılmıştır dediğimiz zaman arkadaşlar tabii ki burada soyadı kanununu almanız gerekecek. Çünkü burada rütbe derken işte albay ya da ne bileyim işte nişanlar dediğimizde paşazade gibi ünvanlardan bahsediyor. Bunların kaldırılması tabii ki soyadı kanununun çıkartılmasıyla olacaktır.